Merhabalar arkadaşlar. Okullar açıldığından beri yaklaşık bir iki aydır falan e, kitap yorumlarını paylaşamıyordum. Okuyordum ama paylaşmaya fırsatım olmuyordu. Artık bu bugün yarın filan Bismillah <laughs> deyip iki aydır, iki aydır okuduğum bütün kitapları paylaşmayı düşünüyorum. İlk kitap olarak da anlatmayı çok düşündüğüm kitabını yorumlayacağım. Yazarımız Nefil Aydın Gökduman, Genctimas yayınlarından ve iki yüz yetmiş sayfa. Kitabımızın konusuna gelince, ailesiyle birlikte Paris'te Türkiye'ye, Paris'ten Türkiye'ye taşınan ikiz kardeşler Alin ve Lina yeni okullarında Asya adındaki kitabımızın kahramanıyla çok iyi arkadaş oluyorlar. Ve Asya daha çok küçükken annesiyle babası tartışıyorlar ve boşanıyorlar. Fakat Asya babası çok küçük olduğu için babasının yüzünü dahi, sesini dahi hiç hatırlamıyor ve onu sürekli çok üzüyor. Bir gün okullarında Asya, Asya için son sınıflar için bir gezi planı oluyor. Yurt dışına gezi. Ve gezi Paris'e, yani babasının yaşadığı, onları terk ettikten sonra gittikleri şehre gidiyor. Fakat yani Paris çok uzak, yani o yani uzak <laughs> olduğu için kusura bakmayın, annesinin de maaşı düşük olduğu için yani gitmekten, annesine söylemekten korkuyor. Çünkü ödeyemezse ona mahcup olacak. O yüzden annesi söylemekten çekiniyor. Ve annesi tam da bunun üstüne anneannesinden, Asya'nın anneannesinden kalma bir künyeyi veriyor ona. Asya da bunun için çok seviniyor ve çok düşünüyor ama en sonunda da künyeyi abisinin aracılığıyla beraber bozduruyor. Bu sayede gezi ücretinin yarı parasını ödüyor. Gidiyor ismini yazdırıyor. Bunu annesine söyleyince annesi ona çok kızıyor, ediyor falan ve kitabın bu kısmı Asya'nın bunu işte annesinden gizli yapması, abisi de bayağı büyük yirmili yaşlarda falan, yani neredeyse annesi için çok önemli o künye. Bunu bozdurmaları bana biraz saçma gelmişti. Devam ediyorum arkadaşlar. Sonra Asya ismini yazdırıyor oraya. Ve annesi kızsa da en sonunda Asya gidiyor Alin ve Lina ile beraber. Gidiyorlar. Orada rehber öğretmenleriyle beraber dolanırken Asya etrafı araştırmaya başlıyor. Alin ve Lina'nın annesi Fra- Paris'ten geldiği için on, bazenleri böyle ayrılıyorlar gruptan. Yani öyle dolanıyorlar. En sonunda Asya ne diyor, ne yapıyor? Babasının bir kafa, kafa, kafesi olduğunu, pardon, kafesi olduğunu buluyor ve oraya gidiyor. Fakat babası akşam saatlerinde olduğu için, akşamleyin gezi grubuyla dolanamayacağı için en sonunda gidiyor, annesini ikna ediyor filan. Alin ve Lina'nın annesiyle beraber akşamleyin dolanmaya çıkıyorlar. Ve Alin ile Lina Asya ile beraber o kafeye gidiyorlar bir akşamleyin.
Orada dolanırken babaları geliyor. Sonra Asya babasıyla beraber çok bir karşılaşma yaşıyor. Çok şaşırıyor. Ona böyle olduğunu beklemiyor falan. Böyle konuşuyorlar. Sonradan babasının evlendiğini görüyor. Hasta bir kızının olduğunu falan görüyor. Ya kitap çok etkileyici. Yani kitabı okumaktan bırakamıyorsunuz yani elinizden. Herkese tavsiyem. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.